Arkadaşlar, Samsun'dan herkese selamun aleyküm. Elimde bir adet 2011 166 binde Trendline 1.6 Cay Polo var. Peki Cay Polo kullanıcılar için ben bugün birkaç bilgi vereceğim. Neler yapılması gerekiyor veya bu arabada ne gibi bir hata var, bununla alakalı sizlere hem gördüklerimi görsel olarak hem de uğraşarak, yani araçta göstererek arkadaşlar lanse etmeye çalışacağım. Henüz daha kanalıma da doğru düzgün adapte olamadığım için dilimin sürçmesinden dolayı kusuruma bakmayın. Aracımdaki hata, sabahları çalıştırdığımda aşırı derecede egzoz kokusu içeriye alıyorum. Şimdi 1.6 Cay, şöyle motoru göstereyim, siz de tanıyın. TDI motor, bundan yüksek ihtimalle birçoğunuzda piyasada vardır. Şöyle söyleyeyim, bu motor sadece bu arabada yok. Passat, Jetta, Superb, Skoda, Seat, ondan sonra Volkswagen'de, Audi'nin de diyorum. Audi'nin de A3 kasalarında veya A3'ten alt kısımlarında var değil mi Abdullah abi? Öyle hatırlıyorum. Audi'nin de birkaç kasasında bu var. Tabi motor kodları farklı farklı olabiliyor. Çünkü kullanıcılar, firma kullanıcıları motor kodlarını değiştirebiliyor. Ama genelde yapısı Cay motorla Cay C, Cay D, Cay B gibi değişiyor. Ama beygirlerini kısıtlayıp kimisini 90, kimisini 105, kimisini aracına göre beygirli arkadaşlar yükleyip yazılımla yükleyip beynine piyasaya salıyorlar. Pololar ciddi anlamda trafikte şaka makinesi, eğer yazılımla oynarsanız vesaire. Bu aracımda da sabah ilk çalıştırdığımızda egzoz kokusu geliyor. Bunu neler yapabilir? 1.6 Cay kullanıcıları için ne kullanırsanız kullanın fark etmez. Ya da 2000 TD için de bunu söyleyebiliriz değil mi Abdullah?
Aynen.
2000 TD için de bunu söyleyebiliriz. Partikül filtresi var. Doğaya zarar vermemek için. Bu arkadaşlar kısa mesafelerde araç kullanılıyorsa erken doluyor. Neden? Aracımızın egzozu doğru düzgün ısınamadığı için, egzoz gazını dışarı çıkartamadığı için kurum alıyor ve arabamız dejenerasyon dediğimiz jenerasyon olayına geçiyor. Bundan dolayı aracını terk edip yolda trafikte kaçanlar da oluyor. Aracım yanıyor diye beyaz bir duman salarak jenerasyon yapıyor. Yüksek rolantide aracınız çalışıyor. Eğer sizin aracınızda yüksek rolantide çalışıyorsa bunu yapma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Dejenerasyon, sakın ha korkmayın. Etrafınıza bir bakın. Böyle egzoz sesinde vesaire arabanın sesinde bir değişkenlik yoksa yüksek ihtimalle jenerasyon kısmına geçersiniz. Peki dejenerasyona ne etki yapıyor? Arkadaşlar dejenerasyona genelde hem kullandığınız yakıtın pisliği, kükürtü hem de enjektörünüzde herhangi bir bozukluk varsa ve fazla işeme yapıyorsa bu egzoz kısmınızı ister istemez dolduracaktır. Ve normalde partikül lambaları yanar, sarı bir lamba. Bunu derler ki 3000 devirde kullanın. Ben de videolarımda bahsetmiştim. 3000 devirin sonunda Bu lamba sönecektir. Evet, sönüyor. Burada siz kendiniz manuel olarak bizim bilgisayardan yapmaya çalıştığımız jenerasyonun ta kendisini yapmaya çalışıyorsunuz ve partikülü bir şekilde temizliyorsunuz arkadaşlar. Aşırı derecede dolan partiküller zaten temizlik kurtarmıyor. İptaline kaçılıyor ki bu bizim tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Çünkü egzoz muayenesinden geçemeyebiliyor. Ya da sıvılarla partikül temizleniyor. Bu da kurtarması eğer partikül filtresi değiştiriliyor. Fakat şu anki aracımda böyle bir problem yok. Dejenerasyona elbette ki geçiyordur ama egzoz kaçağım çok farklı bir yerden çıktı arkadaşlar. Bunu da sizlere göstereceğim. Her sabah çalıştırdığınızda biliyorsunuz ki dizel araçlarda herkesin lanet okuduğu bir EGR var. Aslında yani hem yakıt oktanını ayarlamak için EGR bence faydalı ama birçok kişi için EGR sistemi boş görülebiliyor araçlarda arkadaşlar. Bu aracımda da EGR valfi hatası vermiş. Ben şimdi cihaza bağlamıştım aracımı zaten. Göstereceğim size EGR hatasını ama sadece vermiş geçmiş. Bununla alakalı ne buldum? Çünkü ben bunu videoyu çekmeden önce araştırmaya başlamıştım. Bunu da göstereceğim. Yapacağımız işlem eğer onay gelirse bu videonun sonunda yapacağımız işlemi de size göstereceğim. Fakat onay gelmezse sadece en azından neresi olduğunu ya da sizin nereleri kontrol edebileceğinizi arkadaşlar bu video sayesinde görmüş olacaksınız. Umarım herkes için faydalı bir videodur. Bence güzel bilgi verdiğimizi düşünüyorum. En azından hem ustalar için hem kullanıcılar için bu videoda sizin için bir kılavuz olsun arkadaşlar. Geçelim cihaza, ben göstereyim size. Bakın nasıl bir hata vermiş. Evet, şimdi arkadaşlar daha öncesinden bağladım. Zaten bu tarafları göstermeyeyim bile sizlere. Şöyle işletim hafızası sistemi diyoruz. Şöyle hemen basıyoruz. Arızaları silmedim. Baktım ben daha öncesinden kontrol ettim. Hava kütle ölçeri bir artıya doğru kısa devre. Bu hava kütle ölçeri ile alakalı şu şekilde söyleyebilirim. Rakım değiştirdiğinizde arkadaşlar bizim Volkswagen araçlarımızda hava kütle ölçeri ile alakalı hata verebiliyor. Bu da işte nasıl diyeyim, biz Samsun'dayız. Abdullah Usta'ya bu arabayı verdiğimizde testte Ladik'e gittiğinde orada arıza lambası yakabiliyor. Fakat Ladik hava şartlarına alıştıktan sonra bir hafta mı sürüyor abi?
Aynen.
Bir hafta sonra arıza lambası sönüyor değil mi? Bir hafta sonra arıza lambası sönüyor. Buna sakın ha sakın direkt hava kütle ölçerini değiştirmeyin. Onu söyleyeyim. İkinci bir hata şöyle hemen göstereyim. Umarım okunuyordur. Ben şu anda küçük ekrandan görüyorum. Okunuyor gibi. Egzoz gazı geri gönderim valfi arızalı fonksiyon. ABS sensörüyle alakalı bir de bir problemimiz var. Bu diyor ki bize ABS beynini de oku. Kontrol ünitesinde de uyumsuz sinyal oraya da git diyor. Okuyacağız orayı da. Orası ayrı bir konu. Onun videosu değil şu anki konumuz. İki kere aynı hata kodunu vererek arkadaşlar EGR valfinde bir problem olduğunu zaten bize belirtmiş. Peki biz bu araçta EGR valf ile alakalı ne gördük? Hemen aracı kaldıralım. Direkt konuya geçelim.
Arkadaşlar öncelikle şunu göstereyim. Bunu ben söktüm. Bu EGR topunun plastik valfin koruyucusu. Egzozdan bunu koruyor. Egzoz aşırı derecede ısındığında arkadaşlar plastik topumuz erimesin diye olan bir koruyucu. Bunu mutlaka sökerseniz yerine takın. Aksi takdirde erime şansı var. Hiç denk geldim mi derseniz denk gelmedim. Bunun içi aşırı derecede kurum doluydu. Şu an size gösteremiyorum çünkü bu kurumu boşalttım. Şöyle açığa çıkalım, hatta ışık da bulalım kendimize. Ama içerisi şöyle göstereyim. Egzoz gazı kurumu var gibi duruyor. Dışında herhangi bir problem yok. Ama içi egzoz gazı kurumu gibi. Şimdi bunun nereyi kapladığını göstereyim sizlere. Aracımı kaldırdım. Yüksek ihtimalle benden daha iyi göreceksiniz buraları. Çünkü kameranın girdiği yere kafam girmiyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz EGR alt valve çalıştıran valve, EGR çalıştıran valve. Şu seyyardan biraz yardım alalım. Heh. Şöyle görünüyordur herhalde. Bakayım. Aynen öyle. Heh, şöyle anlatabiliriz. Bir dakika arkadaşlar. Şunu ayarlayayım. Heh, bu şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz normal vakum hattıyla EGR'yi çalıştıran, bakın şuradan böyle basabiliyor muyum? Heh, aşağı yukarı bu şekilde çalıştıran top. Az önce size gösterdiğim koruma bunun koruması. Şuradaki gördüğünüzde partikül egzoz. Buradan burası yanmasın diye bu korumayla arkadaşlar bura kapatılmış. Ama ben bunu söktüm aldım. Şimdi şu kısımda içeride bakın şu an egzoz kaçağının zaten siyah noktasını görüyorsunuz. Hatta bir tornavida alayım size göstereyim onu. Ustalarımız merak eder. Hemen şöyle tekrardan aynı bölmeye geçelim. Bakın arkadaşlar şu kısımda şu kısım kaçırıyor. Bu kısım ileri geri yaparak valve'e komut veriyor. Yani EGR egzoz gazının geçimini sağlamak için arkadaşlar bu valve çalışıyor. Genelde EGR sabahlara ihtiyaç duyuyor araç. Ve sabahları bu alt konum, üst konum, alt konum, üst konum derken şu gördüğünüz ayaktan yüksek ihtimalle tahminlerime göre, çünkü başka bir kaçak vesaire görmedim. Tahminlerime göre arkadaşlar buradan kaçırıyor. Bunun için yapılması gereken şey EGR'nin yerinden alınıp eğer onarım varsa onarıma kaçılıp, eğer onarım yoksa da EGR'nin değişmesine gidilmesi gerekiyor. Bu olay kaloriferi açtığınızda sabahları eğer egzoz kokusu alıyorsanız, dejenerasyonunuz yoksa, rolantiniz yüksek değilse arkadaşlar egzozunuzun arka kısmından, aracınızın arka kısmından beyaz duman atmıyor fakat koku alıyorsanız çiğ mazot kokusu, EGR'nin valfi bu şekilde patlamış olma ihtimali var. Bu araçta çiğ koku yüksek ihtimalle buradan geliyor arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Bence bayağı bir detay verdik diye düşünüyorum. Abdullah Usta, eksiğin var mı? Söyler misin?
Abdullah Usta kaçmış. <laughs> Araziye uyum sağlamış arkadaşlar. Benim hatırladıklarım bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Araçlarınıza da mutlaka iyi bakın arkadaşlar. Üzmeyin araçlarınızı. Ciddi anlamda piyasada parça fiyatları da arttı. Bunun da bilgisini buradan sizlere vereyim. Bu yüzden mutlaka korsan parçalardan, imitasyon mallardan kesinlikle arkadaşlar uzak durun. Bunun size bir faydası yok. Maliyet açısından faydası var gibi görüyorsunuz ama uzun vadeye yaydığınızda kesinlikle hiçbir faydası yok. Aksine zararı var. Bunun da uyarısını ben sizlere yapayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Biz çalışmaya devam edelim. Bu tür sorunlar çıkarsa da bunların bilgilerini mutlaka sizlerle paylaşacağım. Hoşçakalın.